Efendim devam ediyoruz. Şimdi başka yönlerini de irdelemek lazım ekonominin. Aslında çağımız teknoloji çağı diyoruz ama maalesef ki 11 ilimizi yıkan depremde teknoloji çok, nasıl diyeyim, sonrasında belki enkaz altı çalışmaları için belki faydalı oldu ama şimdi biz ne konuşuyoruz burada? Ekonomi, sanayi, bunları konuşuyoruz. Şimdi bunların da yapması gerekenler var. Türkiye bir deprem ülkesi. Artık bu gerçeği kabul edelim. Yani hep unutuyoruz, bu sefer unutmayalım. Gökhan Gençtürk, Bulutistan Türkiye Genel Müdürü bizimle beraber. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Zeliha Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Biz şimdi cloud konusunu ilk öğrendiğimiz hani Apple'dan öğrendik. Yani isim veriyorum. Yani bir bulut teknolojisi bu hayatımıza böyle çok yeni eski giren bir şey değil.
Evet.
Ama şimdi öğrendik Allah'a şükür. Yani bizler bireyler olarak en azından fotoğraflarımızı atalım da telefon değiştirdiğimizde kaybolmasın, bilgilerimizi orada dursun.
Çok. Evet.
100 yıl sonra da tabii 100 yıl sonra da dursun.
Özünde konsept ayrı.
Ya da ben başka bir ülkeye veya bir yere gittiğimde çekeyim oradan bilgilerim olsun. Biz bunu öğrendik nihayet ama işletmeler öğrenebildim bunu. Mesela bu 11 tane dediğimiz ilçede, ilde, köyde neyse işletmelerin verileri de var. Bir dünya verisi var. Şimdi o bölgedeki durum neydi? Öyle bir teknolojiden faydalanan işletmeler miydi? Ben bunu merak ediyorum.
Evet.
Ne yapmak gerekiyor? Bunu da hemen sorayım size.
Öncelikle teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Şimdi tabii öncelikle deprem bölgesindeki tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun demek isterim. Ve dediğiniz gibi tespitiniz çok doğru. Maalesef Türkiye bir deprem bölgesi, deprem kuşağındayız. Ve bu yaşadığımız son depremde de maalesef çok büyük yıkımlar oldu. Ve insan kayıplarıyla beraber iş kayıpları da çok fazla oldu. Ve iş sürekliliği bakış açısıyla aslında sizin sorunuzu değerlendirirsek çok büyük kayıplara neden olan bir olay yaşadık. Burada aslında bulut teknolojilerinin tekrar önemi çok ortaya çıktı. Tespitiniz çok doğru. Eğer o bölgelerdeki işletmelerimiz, kurumlarımız bugün teknolojik olarak kendi veri merkezlerine yatırım yapmak yerine bu işi uzman olarak yapan, odağı bu olan bulut teknolojileriyle yapsalardı, bulut teknolojileri altyapısından faydalansalardı, o yaşadıkları felaketin akabinde birkaç gün içerisinde aslında işlerine tekrardan devam etmeleri mümkün olurdu. Tabii buradan insan kaynağını dışarıda tutarak yorumluyorum bunu.
Veri güvenliği açısından veya alım, satım, stok ne olursa olsun.
Hem veri güvenliliği açısından, evet iş sürekliliği açısından dediğiniz gibi aslında siz veriye erişmeye devam edecektiniz. Eğer sizin farklı lokasyonlarda çalışanlarınız varsa onlar işletmenin devamlılığını sağlayabileceklerdi. Aslında buradan çıkarmamız gereken de bir ders var. Evet, o bölgede kötü bir olay yaşadık ama bugün hepimiz aslında İstanbul içinde benzer şeyleri konuşuyoruz. Önümüzdeki süreçte inşallah yaşamayız ama beklenen bir deprem var.
Benim nacizane buradan önerim işletmelere, kurumlara, yöneticilere bu önlemleri daha şimdiden almaları. Yani sadece binalarımızı güçlendirmek yetmiyor. Aynı şekilde teknoloji altyapımızı da güçlendirmemiz lazım. Yedeklememiz lazım. İş sürekliliği planları yapmamız lazım. Bunlar için en doğru çözüm şu anda aslında bulut teknolojileri. Eğer mevcutta bir yatırımınız varsa ki hani ülkemizde maalesef hala gelenekselci yaklaşım devam ediyor ve birçok firma kendi veri merkezlerinde kendi teknoloji altyapılarını yapmaya devam ediyorlar. O zaman en azından iş sürekliliğini dikkate alıp felaket kurtarma merkezi çözümlerini bulutta pozisyonlayabilirler diye en azından yorum getirebilirim.
Peki Türkiye'de bu bulut bilişim sektörünün bir de Marmara bölgesi için sadece hani İstanbul özelinde demiyorum, Büyük Marmara depremi dediğimiz o tabir var ya, ne kadar hazırız ki biz? Sizin sektör açısından.
Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bizim sektörümüz açısından bence yeterli olgunlukta değiliz. Bulut teknolojileri her geçen gün daha çok kabul görüyor. Yani yeni bir kavram değil aslında. 10-15 sene önce de bunları konuşuyorduk.
Tabii.
Yani benim sektördeki 28. yılım dijitalleşme, bulut teknolojileri son 10-15 yıldır aslında gündemimizde. Ama bundan 15 yıl önce aslında CIO'ların, CTO'ların, teknoloji liderlerinin ajandasında çok da öncelikli değildi. Ama son dönemde özellikle işte yaşadığımız Covid gibi son birkaç yıllık süreçte, işte bu yaşadığımız deprem gibi süreçler dikkate alındığında artık daha fazla hazır olmaları gerektiği kanaatine vardılar ve ajandalarında artık bulut teknolojileri, dijitalleşme en ön sıralarda yer aldı, yer almaya başladı ve hatta artık onlar için de facto bir standart haline geldi diyebilirim.
Şimdi burada tabii sizlerin hem yurt dışı hem yurt içi hedeflerini ben merak ediyorum. Bir de tabii bir unicorn olma hedefiniz var bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Biraz onu da açalım. Şimdi zor bir yıla girdik.
Evet.
Yani iyi başladık ama işte hani pandemiyi atlattık derken işte savaş çıktı oldu bu oldu derken şimdi deprem oldu.
Doğru. Evet, maalesef.
Bir şeyler oluyor. Yani halihazırda yaşayan olacak da.
Oluyor ve olacaktı. Doğru.
Dolayısıyla önlemler lazım. Sizin dediğiniz gibi ama bunun yanında bu sektörün hem hedefi hem yurt içi hem yurt dışı. Bir de unicorn meselesi. Unicorn çıkartıyoruz biz genelde ama genelde oyun da çıkartıyoruz.
Aslında doğru. Evet, yani bir oyun sektöründe çıkıyor, bir de aynı zamanda e-ticaret alanında da çıktı.
<laughs> Buyurun. E-ticaret alanında tabii iki alanda çıktı.
Ama baktığınız zaman bunlar daha çok B2C dediğimiz, daha çok consumer, tüketici ağırlıklı işletmeler tarafında var. Bizim, ben sorunuza sondan başlayayım, bizim unicorn olma hedefimiz aslında faaliyet alanımız olan B2B sektöründe, yani kurumsal sektörde ve bulut alanında Türkiye'den çıkan ilk milyar dolarlık firma olma vizyonu Şeklinde hareket ediyoruz ve bunun adımları da sağlam bir şekilde atılıyor diyebilirim. Bulut teknolojilerini değerlendirecek olursak aslında orada biraz daha geniş perspektiften ben müsaadenizle biraz da alanın Bloomberg'ün de hani sonuçta faaliyet alanına baktığımız zaman biraz da böyle marka değeri, piyasa değerinden yola çıkarak ben müsaadenizle bir yorum yapayım.
Estağfurullah, tabii.
Bugün dünyanın en değerli markalarına baktığımız zaman ilk 5'e baktığımızda isim verebilirsem eğer dünya devleri işte Amazon, Microsoft, Alphabet, Google gibi markaların girdiğini görüyoruz. Bu markalar aynı zamanda bulut teknolojileri alanında bizim hiper ölçekli bulut hizmet sağlayıcılar olarak adlandırdığımız firmalar. Bununla birlikte piyasa değeri bazında baktığımız zaman bugün yine sıralamada işte sizin de başta örnek verdiğiniz Apple, Microsoft, Amazon, Google gibi markalar aslında piyasa değeri açısından da ilk beşe giren firmalar. Dünyanın en değerli firmaları piyasa değeri açısından da en değerli firmalar olarak adlandırılıyorlar ve bunlar baktığınız zaman teknoloji firmaları ve yine baktığınız zaman bulut teknolojileri alanında faaliyet gösteriyorlar. Kendi topraklarımızdan örnek vermek gerekirse reklam olmasın ama Bulutistan da son 8 yıllık sürecinde kat ettiği yola baktığımız zaman aslında bulut teknolojilerinin ne kadar öne geçtiğini, ne kadar daha değerli olduğunu çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Keza bizim bu 8 yıllık süreçte Bulutistan bugün Türkiye'nin en hızlı büyüyen teknoloji firması olarak tescillendi. Deloitte tarafından Fast 50 programı çerçevesinde 2020 yılında %9600'lük bir büyümeyle. Şimdi bunları değerlendirdiğiniz zaman pazar değeri, marka değeri, bulut teknolojileri, ekonomi çok büyük.
Ekonomik büyüklük bir de bakmak lazım.
Mesela o bahsettiğim 3 tane firma, uluslararası hiper ölçekli hizmet veren firmaların pazar değerlerinin toplamı bugün 4 trilyon dolar. 4 trilyon doların bir karşılaştırmasını yaparsak bugün Almanya borsasının toplam değeri, orada borsaya kote olan bütün firmaları topladığınız zaman sektörden bağımsız 2,3 trilyon dolar. Yani baktığınızda
Koca bir ülkenin borsasının 2 katı.
1,7 iki katı kadar diyebilirsiniz. Bunu Borsa İstanbul'a indirgeyelim. Borsa İstanbul'un Mart ayındaki toplam değeri yaklaşık 290-300 milyar dolar.
10 kat.
10 kat daha fazla.
20 kat.
Yani dolayısıyla evet, en az 10 kat dediğiniz gibi.
En az 10 kat. 20 diyelim.
Dolayısıyla baktığınızda hani koskoca Almanya diyoruz, Avrupa'nın devi diyoruz, ekonomi anlamında çok güçlü diyoruz ama teknoloji tarafında 3 tane firmanın toplamda pazar değeri kadar bir borsa değerine sahipler diyebiliriz.
Peki son 2 dakika ne kadar bir büyüklük Türkiye'de bulut bilişim sektörü ve önünde ne kadarlık bir alan var?
Bulut bilişim, evet. Şöyle hem dünyadan hem Türkiye'den isterseniz örnek vereyim.
Evet.
Dünyada şu an bulut teknolojileri bağımsız araştırma şirketlerinin verilerine dayanarak söylüyorum.
2023 itibariyle yaklaşık olarak 500 milyar dolar seviyesinde ve eksponansiyel olarak artıyor. Yani her yıl katlana katlana büyüyerek giden bir pazardan bahsediyoruz. Önümüzdeki 2 yıllık süreç içerisinde 1 trilyon doları görmesi bekleniyor dünyada. Türkiye bazına indirgeyecek olursak Türkiye'de de şu anda yaklaşık olarak 400-500 milyon dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Bu pazarın da aynı zamanda yine milyar dolar seviyesine 2 sene içerisinde çıkmasını bekliyoruz.
Peki son olarak şunu soracağım. Şimdi faydaları bahsettiniz ama bunun yanında firmalar açısından özelinde soruyorum. Şu olmazsa olmaz dediğiniz ne var teknolojilerinizde?
Bizim teknolojilerimizde baktığınız zaman firmaların...
Yani burada bizi izleyen firmalar açısından da sordum onu.
Evet.
Evet.
Bugün firmalarımızın özellikle örnek vermek gerekirse işte bir ERP, kurumsal kaynak planlama çözümlerini kullanırken yine kendi veri merkezlerine yatırım yapmak yerine Bulutistan'ın, ki o alanda biz şu anda SAP Cloud hizmetleri tarafında pazarda %50 ile pazar payını temsil ediyoruz ve birinci sıradayız ve müşterilerimizin bu alanda yatırım yapmaları yerine gelip buradaki bulut hizmetlerini kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Onun dışında genel anlamda zaten müşterilerimizin yeni dönemde kendi yatırımlarını yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Çünkü o yatırım paralarını, finansmanlarını kendi faaliyet alanlarına harcamalarını bekliyoruz.
Paylaşma yöntemi belki biraz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani değil mi? Öyle bir şu an devam eden süreç var.
Aynen.
Herkes uzmanlığı neyse aslında onu yapsın.
Kesinlikle. Aslında biz de onun peşindeyiz.
Hikaye o. Evet.
Herkesin uzmanlık alanında faaliyet göstermesini tavsiye ediyoruz.
Japon modeli diyoruz biz ona.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Efendim bitiriyoruz. Yarın görüşmek üzere.